Günaydın Nil, size iyi akşamlar. Birçok insanı çok rahatsız eden bir durum var. Uçma korkusu. Bazılarını hatta o kadar etkiler ki yıllarca uçağa binmekten vazgeçen insanlar vardır. Ya hasta olacaklarından korkarlar ya akılları bir yerlere gider ki kötü bir şey olacak falan diye. Bu onları resmen uçağa binmeyi iptal eden bir duruma getirir, paralize duruma getirir. Hatta bazıları bu şekilde uçmaya çalıştıkları halde uçtukları zaman uçakta panik atak olacak seviyesine kadar gelirler. Bunun seviyesi ilk başta da böyle sadece kasarak durmaktan artık en kötü durumda nefes bile alamamak durumuna, bayılma durumuna gelecek kadar tam panik atak durumuna gelebilirler. Bunun sebeplerine girmeyelim. Niye uçaktan korkulur sebebine girmeye gerek yok. Çünkü eğer girersek saatlerce konuşulacak bir şeydir bu. Bir sürü de sebebi vardır. Bazılarının uçakla hiç alakası yoktur. Bazılarının belki sadece klostrofobiyle alakası vardır. Bir arkadaşım vardı ki çok yakın arkadaşım, uçakla alakası olmayan bir şekilde yıllarca uçtu. Bir gün uçakta bir keresinde giderken uçakta hasta oldu. Midesi bulandı ama uçakla alakası yoktu. Onu uçmakla bağdaştırdı bilinçaltından, yıllarca uçamadı. Ondan sonra her uçağa binişinde panik olmaya başladı. Yani bir sürü sebep vardır. Buna girmeye gerek yok. Analiz etmeye de gerek yok. Yapamayız zaten bu kısa sürede. Çok basit ve başarılı bulunmuş bir iki tane pratik önereceğim. Eğer uçmaktan korkuyorsanız, uçaktayken çok rahatsız oluyorsanız bunları pratik yapın. Bunları yapın uçakta. Bu küçük bir takım hareketleri yapın. Bu size çok yardımcı olacaktır. Bu sadece teorik olarak değil, en azından altı tane arkadaşım bunu yapmıştır. Tanıdığım yapmıştır ve memnun olmuşlardır. Ben, be, benim, benim değil bunlar. Yani benim uydurduğum şeyler değil, bilinen şeyler. Ama önce şunu söyleyeyim ilk başta. Teorik olarak her gün, her gün dünyada en azından binlerce kişi trafik kazasında ölür. Trafik kazasında. Ya sürücüsü, ya yolcusu, ya yayası. Ama hiç duymayız ki biz biri çıksın, bugün sokağa hiç çıkmayacağım çünkü trafik kazaları çok oluyor. Ama uçak kazasıyla ilgili öyle bir şeyler vardır ki bir anda bir yüz kişi, iki yüz kişi ölününce tam sansasyonel, böyle iyice çarpan bir şok edici bir hav- havadis olur. Yılda bir kere bile olması yeter. Şimdi size biraz istatistik vereyim. Pek işe yaramayabilir korkanlar için ama dediğim gibi günde her gün binlerce insan, binlerce, yılda değil günde trafik kazasında ölür. Geçen sene saymayalım, iki bin yirmide zaten uçaklar uçtu mu uçmadı mı belli değil. Ama iki bin on dokuzda bütün dünyada uçak kazasında ölenlerin sayısı iki yüz seksen dokuz mu, iki yüz, üç yüzden aşağıydı. Bir yıl önce iki bin on sekizde biraz daha yüksekti, beş yüz küsür. iki bin on yedide uçak kazasında tüm dünyada ölenlerin sayısı altmıştan aşağıydı.
Düşünün ki dünyada günde milyonlarca insan uçar ya da binlerce, neyse. Ama bu sayılara bakıldığında uçak seyahati hakikaten en safety denilecek seyahatlerde, yani yolculuklardan biridir. O yüzden lojikle düşünürseniz uçakta bir kazaya olma olasılığı son derece az. Ama dediğim gibi sürüle korkusu vardır. Orada kontrolde değilsiniz, havadasınız binlerce metre yukarıda, anlaşılır. Bunun içine girmeyelim. Size bir takım pratik çözümler verelim. İlk başta şunu anlatayım. Baş, önceden başlayalım. Yarın mı uçuyorsunuz? Gelecek hafta mı uçuyorsunuz? Düşünmeyin. Ne kadar düşünürseniz kafanız o kadar kuracaktır. Kafanıza takmayın. Bugün uçuyor musunuz? Şunu diyeyim, pratik olarak kafein almayın. Bundan başlayalım. Kahve, Coca-Cola, Pepsi, gazozlar, aman uyanayım, aman uyuk, alert olayım, aman hazır olayım falan yok. Ne kadar kafein alırsanız, hele ki uçakta binmeden önce, hele ki de uçakta, ona da biraz bahsetmem lazım, yardımcı olmaz. Zaten sinirleriniz gergin, bu ekstra kafein sizi son derece rahatsız edecek. Bir de üstüne üstlük parantez açayım burada. Havada uçarken uçağın içindeki hava tekrar generate edilmiş bir havadır. Ve bunu söylüyorum ki fiziksel rahatsızlık ruhsal rahatsızlığa hemen etki yapar. Eğer kendinizi fiziksel olarak kötü hissediyorsanız bu sizin ruhsal huzurunuza son derece zarar verecek. Kahve mi içtiniz? Kafeinli içki mi içtiniz? Uçakta yapacağınız en iyi şey su içmektir. Muhakkak hydrate. Ne kadar su içerseniz vücudunuz o kadar rahatlar. Vücudunuz rahatladıkça ruh sağlığınıza daha ya da sinir sağlığınıza daha rahat, rahat olabilir. O yüzden kafein içmeyin, kahve içmeyin. Çok kişi görürüz ki uçağa binmeden önce ya da uçakta alkol alırlar. O beni rahatlatacak. Bir bardak şarap alayım ya da bira içeyim. Rahatladım. Bu sahte bir rahatlama diyeceğim. İlk başta evet, biraz sakinleştirici olabilir. Ama bir süre sonra, onun etkisi geçtikten sonra bir kere içki kafein gibi vücudun su seviyesi düşürür ve daha bir susuzluk hissettirir ve ki bu sizin için hiç iyi değildir. Ve üstelik içki ilk başta rahatlatıyor gibi görünse bile aslında etmez. Uzun sürede yararlı hiç değildir. O yüzden yapacağınız en iyi şey su için. Ya uçakta ya uçaktan önce su ya da meyve suyu, domates suyu. Çok güzel. Bir de oturacağınız yere dikkat edelim şimdi.
Genelde uçaklar üç üçtür ya da üç dört, yani business ya da first class uçmuyorsanız, arkada oturuyorsanız üç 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 falan diyebilirsiniz. Çoğu kişi cam kenarında oturmak isteyebilir ki oh dışarı göreceğim falan diye. Eğer biliyorsunuz ki uçmaktan korkuyorsunuz, panik atak olacaksınız. Ne kadar açık görülen bir yere oturursanız uçakta o kadar olur. Çünkü panik ataklar, klostrofobi olmak, yani duvarların üstüne geliyor olması, kendini sıkışıyor gibi olması yolcuya daha da kötü geliyor. O yüzden cam kenarı almayın, ortayı da hiç almayın. En iyi yer uçakta panik atak ya da uçaktan korkanlar için aisle seat dedikleri koridor koltuğudur. Oraya oturun. Bir kere yanınız boş olacak en azından. Bir de görünüşünüz daha da bir derin ve daha da büyük olacak. Uçağın ne kadar arkasına oturursanız o bakımdan o kadar iyi olur. Çünkü derin bir görünüş olur. Önünüzde duvarlar olmaz. Bir daha bir rahatlık verebilir. Bunlar şimdi çevrenizi kontrol ettiğiniz bu şekilde. Oturdunuz, uçak kalkacak. En çok korku çekilen an kalkarken. İlk beş on dakikada. Uçak ne zamanki uçma seviyesine geldi, orada artık otobüs gibi bir şeydir. Hatta ben severim orada bir de üstelik turbulence olursa ki uykusallar iyi uyku uyutturur yani. Beşik gibidir. Ben onu severim. Bazıları korkar ama hiç korkacak bir şey yok. Ama en çok korku hissettiğiniz zaman, panik olacağınız zaman uçak kalkarken. Şimdi size iki tane pratik çözüm vereceğim. Eğer yanınızda biri varsa, biriyle uçuyorsanız çok yardımcı olabilir size. Eğer değilse siz de yapabilirsiniz. Bir kere uçağa binmeden önce rubber band, lastik band alın ve bileğinize koyun. Bu burada kalsın. Oturduğunuz uçağa. Eğer huzursuz hissetmeye başladığınızda ilk önce nefesinizi vermeyi ve almayı öğrenin. Heyecanlandıkça, korktukça daha hızlı nefes alır. Daha hızlı nefes aldıkça o daha bizi etkiler. O daha bizi etkiledikçe daha fazla nefes alır. Ve bu kendi böyle resmen büyür, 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 atak haline gelebilir. Nefes almanızı kontrol altına aldığınızda kendinizi sakinleştirmek çok daha kolay. Hem o şekilde hem de aynı zamanda kafanızı bir yere fokus etmek ol-, olmuş oluyorsunuz. Dikkatiniz oraya verilmiş oluyor. Ne yapacaksınız? Burundan alacaksınız. Biraz tut, ağızdan verin. beş saniye. Sayın. Eğer yanınızda biri varsa yanınızdaki saysın, arkadaşınız. Elini tutsun. Ama saysın. İçine çek. iki, üç, dört, beş.
Dışarı ver. iki, üç, dört, beş. İçine çek. iki, üç, dört, beş. Dışarı ver. iki, üç, dört, beş. Bunu evde bir pratik yapsanız, ne zaman sinirleriniz bozuldu, ne zaman huzursuzlaşsanız bu size yardımcı olacak. beş, bir iki saniye tut, beş, ver. Bunu yapmaya uçakta ne zaman korkmaya başladığınızda başlayın. Özellikle uçak hız almaya başladığında ve kalkmaya başladığında. Onu yaparken bu geliyor. Ne zaman ki nefes alıyorsunuz, ya arkadaşınız ya da siz bunu lastik bandı çek, vur, çek, vur, durmadan. Nefes alıp verirken bunu çek ve dur. Çok acımıyor. O kadar da acısın. Biraz da acısın. Çünkü gene dikkatiniz buraya gidiyor. Uçaktaymışım. Uçak düşecekmiş. Yok bunlar ne yapıyormuş? Yok bunlar ne oluyormuş? Kaç metre yukarıdayız? Onu düşünecek vaktiniz yok. Eğer şu anda siz nefes almak, vermek durumuyla uğraşıyorsanız, bir de bunu duyuyorsanız vücudunuzda, bu nerede olduğunuzu dikkati oraya verir. Ne zaman ki sakinleştiğinizi hissedene kadar ya da korkunun bir süre sonra gittiğini hissedene kadar bunu yapın. Hatta ara verin, tekrar başlayın. Ama özellikle uçak kalkarken, hızlanırken ve havalanırken yapmak önemlidir. Ne zaman ki dümdüz yere gelindi, uçak uçmaya başladı, artık korkulacak bir şey yok. Bitmiştir artık. O zamana kadar korkunuz azalmış olacaktır. Eğer türbülans olduysa gene biraz huzursuzluk, huysuzluk hissetmeye başladığınızda aynı şeyi gene yaparsınız. Nefes alma, verme. beş saniye al burundan. Tut biraz, beş saniye ver ağızdan. Ve bunu yapmaya devam edin. Son derece pratiği, son derece rahatlı, son derece işe yarayan, son derece de basit bir sistem. Bu. Pratiktir, yardımcı olur. Eğer müzik dinlemeyi seviyorsanız uçakta, müzik dinleyin. Kulaklık alın, telefonunuzu alın, ne alacaksanız. Kitap okumak sizi sakinleştiriyorsa kitap okuyun. Sinir bozucu, heyecan verici filmler seyretmeyin. Çünkü o zaten sinirinizi bozacaktır. Korku filmi seyretmeyin. Rahatlatıcı, romantikler, komediymişler, ne bileyim onlar o, o tür şeyler seyredin. Uyuyabiliyorsanız harika, uyuyun. Eğer alabiliyorsanız sakinleştirici ilaçlar vardır. Elinize geçebiliyorsa alın. Uçaktan önce, yarım saat önce, belki on beş dakika önce alın. Uçak kalkarken onun etkisini hissedeceksiniz. Hatta o bile yoksa iyi uyutturan e, melatonin ilaçları vardır. Haptır, son derece doğaldır. Onu alın, sizi bir saatten uykuya koyarlar. Ne kadar ki sakinleşirseniz yolculuğunuz o kadar rahat geçecek. Ama eğer hiçbir şey yapamıyorsanız Bunu yapın. Konumuz burada bitmiş diyebilirim pratik olarak. Bundan sonra kapatabilirsiniz. Ama meraklı olanlara söyleyebilirim ki oturduğunuz yere bağlı olarak uçak kazasında kurtulma şansı daha fazla olan yerler var. Şu anda kes-, kesmek isteyenler kessinler. Bunun devamını dinlemek isteyenler bir iki dakika daha ondan konuşayım. Başlıyorum. Eğer istemiyorsanız şu anda kapatın konuyu. Uçak kazalarının çoğu, dediğim gibi, çoğu kurtulabilir kazalardır. Genelde inerken ya da tam kalkarken olur. Uçak ya crash landing derler ya da bir şey olur. Çoğu kaza içinden kurtulabilecek kazalar. Peki fark eder mi nerede oturduğunuz? Derler ki yok arkada oturmak iyidir derler. Bazıları derler ki tam kanatların orada oturmak iyidir çünkü orası structural olarak daha bir kuvvetlidir derler. Benim diyeceğim oturduğunuz yerden önemlisi çevrenize alert olmanız. Hani derler ya uçak kalkmadan hostesler gelir böyle konuşur, şurada bunlar var, burada şunlar var, şurada exitler var. Ona hakikaten dikkat edin. En azından benim yaptığım iki şey var. Yüzlerce kere uçmuşumdur ama hala iki şeye dikkat ederim. Nerede oturuyorsam exit nerede? Emergency exit nerede? En azından onun nerede olduğunu kafama yerleştireyim. Hatta ben sayarım. Belki arkamdadır, iki koltuk arkamdadır, belki on koltuk önümdedir ama sayarım. Çünkü ne bir kaza olacağı belli değil. Bir şey olmayacağı kesin. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz kaza olmayacak. Ama olsa ben bileyim ki, ellerimle sayayım ki on koltuk sonra önümde bir kapı var. Ya da iki koltuk sonra arkamda kapı var. Sayıyı bilmek yeterli olur. O yeter benim için. Onu saydım mı, nerede olduğunu en azından bir gördüm mü, bitti. Benim için bu önemli olan. Bugünkü konuşmamız bu kadar. Umarım yardımcı oldu. Dediğim gibi nefes alıp verme, lastik band, su için bol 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 su için çünkü vücudu rahatlatacaktır. Ya da meyve suyu. Ama gazoz pek içmeyin çünkü vücudu rahatsız eder. İçki, ı-ı, alkol almayın. Kafein, Coca-Cola'ymış falan uçak sırasında ya da uçaktan hemen önce almayın. İyi yolculuklar. Vaktinizi iyi geçirin yolculuklarda. Hoşça kalın.